Lamba yanmadı mı? Yanıp sönüyor lamba.
Yara yara sünüyor bozuk.
Neyse biz öbür taraflara gidelim.
He. Ha şurada.
Yatağı da yerde.
Yatak mı yerde?
Bir bırak içeri düşer.
Ay soban da kurulu.
He. Zubamı kurdular.
Ha kurdular yeni.
He he.
Ha.
Yeni kurdular.
E artık soğuklar başladı.
He.
Babaanne evi tanıt, evi tanıt. Burası neresi onu söyle.
He?
Evi tanıt.
Kimin konağı bura? Kerpiç konak bu.
He, kerpiç konağı.
Ali Hoca'nın konağı.
Ali Hoca'nın.
Ali Hoca'nın.
Ali Hoca'nın konağı.
Yukarı Banazı'da Ali Hoca'nın konağı.
He, Ali Hoca'nın konağı.
Burası kış eviydi eskiden.
Kerpiç konak. Ha.
<laughs> He.
Evet, terimiz
Ha.
Kış eviydi.
akşamlar.
Eskiden tut direkleriydi.
Sen şöyle karşıma geç annem.
He.
Ha.
Kış eviydi, he.
Burası kış eviydi. Şurada ocak vardı.
Ha buna. Ha, burada ocak var idi.
Ocak var, davlumbaz.
He.
Davulbaz vardı, ocak vardı.
Ocak var idi.
Şurada İraklar vardı.
He.
Ha.
Şurada Zeynep Bacı oturuyordu.
Kap ocak koydu.
Şu başta Alem oturuyordu. Ortaya da Kürt kız oturuyordu.
<laughs> He, biz oturuyorduk.
Yemek yiyiverdi. Ben pencereden bakıyordum. <laughs>
<laughs> Ya.
Ocağın, ocağın etrafında ısınıyorlar değil mi?
He he.
So
Gazel yakıyorlardı şey, ceviz gazeli.
Gazel yağıydı, gazel, gazel.
soba yok.
Yok, zuban ağrıydı da.
Yok. Soba yok.
Ben geldim, hiçbir şey yok. Ben geldim burana, bir buraya soğumışlar, ne çarpısı, ne boya, ne bir şey. Evi çatısı yok, yukarıda su yok, tuvalet yok. Ne çektim, ne çektim.
Kar yağınca kürüyorsunuz karları.
He he he.
Sonra yağmur yağınca loğuluyorsunuz.
He.
Vallahi işte ne bileyim.
İşte öyle.
O bir taraf hıznaydı, ahırıydı.
<laughs> He. O bir tarafa.
Mutfak yaptılar.
Hızna demek yani kiler demek değil mi?
He he.
Ha işte, eskiden işte hızna değildi.
Heh.
Eskiden hızla değillerdi.
Şimdi kiler oldu.
İşte o, o yeniler bilmez, onun için ben e, biraz
Ha. He.
Tabii işte.
şey yapıyorum.
Ha. Ha bu.
Odasıymış.
O vitrini.
Ha orada duran kardeşim ha. kırk yaşında, kırk yaşındaydı öldü.
Senin ağıt söylediğin kardeşin
He.
Biri o.
heh, kırk yaşındaydı.
Ha bu da.
Biri de şurada.
Ha bir tane, ha bir de de bu.
Biri de diyordu.
Ha bu.
Anne bir zahmet babamı da göstersen keşke.
Baban göstereceğim daha.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha bu da ha. Hangisi, hangisini de ne diyeceğim ben? Ha bir de bu.
Bu da kardeşin.
Anne kırma.
Ha bu da kardeşim, o da çok ciğer canlılardı.
Orayı
Ha.
İkisini kaybettim.
Cafer, Cafer abi söylemeyin.
İkisi, Ca Cafer'imi söyleyeceğim daha onu söyleyeceğim.
He ben de diyeyim, babam söylemiyor. Babam resim de burada.
Dedi ki ölmedin ki kurtulam, ölmedin ki kurtulam, şimdi arayı bulamıyorum.
Ha. Ha ha.
Ha, eşine mi diyordu ölmedi ki kurtulayım?
He.
Ha.
Aman dedi, ölmedin ki kurtulam dedi.
Şey, altını yapıyordu.
Ha.
Kuat miydi miydi? Altını yapıyordu.
Ha, onun için.
Ha.
He.
Kuat miydi miydi?
Şimdi de arıyor mu?
Ha şimdi arayayım, arayayım bulamıyorum.
Şimdi de arayı, maaşına, maaşlıyı kendisini de arayayım.
Sizi arayayım. Ha, gel, Arif mi de burada gel.
Ya?
<laughs> Söylesene.
Gel aha burası da
Önce kardeşlerini gösterdi.
Aha.
burası da yatak odasıydı.
Ha bu da, gel hele, ha bu da şey. Bu da benim herifim de ha.
Herifim de.
Ha, herifin mi? Ha, şimdi herifi göreceğiz.
Ha ha bak hele. Ha ha bak. Ha ha. Ha.
Herifin.
Ha.
Ya.
Ne zaman, ne zaman gitti herifin?
Vallahi kaç sene oldu, üç dört sene olmuştu.
iki bin on yedide.
iki bin önünde ölmüş ha.
E, dört sene olmuş.
He ha bak. Ya.
Nasıl, sana iyi miydi herifin?
Çok iyiydi, çok. Nürde yazsın, Nürde. Beni çok severdi.
Yaşattı.
Parasını aldığı için burada yaptım.
Beni çok severdi.
Yoksa kaçtın mı, kaçarak mı aldı seni?
Yok, yok, yok. Kaçarım mı? Evlendi, evlen kuman üstüne geldim. Kuman üstüne geldim.
Anamın ami, anamın amisi kızımın üstüne geldi.
He.
Ha bu dağdan
Aa,
Çocuğu olmadı, beni aldı.
geldi, dağdan.
çocuğu olmadı, seni kaçırdı.
He, ben kaçırmadı.
Kaçırmadı yok. Allah'ın emriyle.
Aldı, Allah'ın emrini aldı.
Kuma olarak seni aldı.
He.
Hı.
Geldim ki şurada makatın üstünde bir süzülüyor gelin gibi.
Beni, beni çok severdi.
<laughs> Böyle oturmuş.
Ha, gelin mi ya? Abi süzüleceğim öyle mi?
Süzüldün de.
He.
Evet.
Peki kumanla nasıl geçindin?
İyi geçinirdik. Nürde o da Nürde yazsın. Çağlar kendi büyüttü.
Senin çocuklarını o büyüttü değil mi?
He, o büyüttü, he, Nürde yazsın. O da yazsın, o da yazsın.
Gelip de burada mı yatacak? Evet, orada orada yatacak.
He, Nürde yazsınlar, he.
Evet değil mi?
Ay çok tatlısın. <laughs>
Ya gelip burada mı yatacak?
<laughs> He.
Oradan orada yatsın işte.
Gelmesin.
He, he.
E biliyorsun orada yatsın. Evet orada yatsın.
Gelmesin Nur.
Ha, orada yatsın, daha buraya mı gelecek?
Nur da yazsın. Orada yazsın, buraya gelmesin.
Ha, yok gelmez.
<laughs>
Ha, buraya da gel, Ayşe lafı
Ha.
Ay çok tatlısın.
bitmez.
<laughs>
Ayşe lafı bitmez.
Ayşe abla buranın ahır olduğunu da şey yap.
Aa, bura ahır idi.
Ha.
Ha söylüyor işte, bana diyecekti.
Ha, bura. Bura ahır idi.
Orada beceremedi. Sonradan ne geldi?
Ha, bura ahır idi bak. Ha, bura ahır idi. Bir tarafa, bir tarafa inek var idi, bir tarafa burma vardı, saman var idi.
Aa.
Ha, bura ahır idi. Ha, yaptık. Ha, yaptık, yaptık.
Ahıra bak nasıl güzel olmuş.
He, ha, ha böyle. Ne dedim, ne yapalım işte ancak.
Aa, ne kadar güzel yapmışsınız burayı.
Güzel yaptık ama çok çile çektik. Çok çile de çektik.
Anne söylesene oğlum dünyanın çilesini çekti.
Ama küçük, küçük oğlan yaptı. O bize duran oğlan var ya, o yaptı.
Ha.
O yaptı, büyük de, büyük de yardım etti, büyük de yardım etti.
Sanki kendi yapmış gibi yaptık diye. Erkan olmasaydı kendi kimidi ki yapan?
Söyle Ayşe abla.
Bak, o kadar o kadar toprakları, bak, o kadar topraklar çektim, çektim, sırtma, tam
Erkan yaptı. O kadar çile çekti. Evin küçüğüydü ama çileliydi.
He, çileli.
top, toprağımı tam buradan aldım, bahçeye götürdüm toprağı.
Daha da çile çekti. Bir bakın ki pat pat pat. Erkan ne gel tansiyonumu ölç.
Buranın direkt olduğu
Erkan gel şekerimi ölç.
He. Ne zaman hastaydım ben, hastayım, hastayım.
Erkan Erkan ne yapıyorsun?
İçi direkt değil mi onun içi?
Direkt.
On içi direkt. He, direkt varsa direkt yine e,
He.
Ha, ağaç direk var.
Ağaç direkt işte
He, direkt, he.
kalkma derler değil mi?
şey yaptı.
Direği böyle sütunlaştırmışlar kaplayarak.
He. İşte ha, bu sarı, sarı daha yukarıda su geldi, sarısı çıktı. <laughs> He. Ha.
Pıtmıçı küftesi.
Cevizle besle.
He.
Pıtmıçı küftesi yapmış, ceviz kırmış iyi bak.
He. He.
Yanına bakıyor bakıyor.
Ceviz da ye.
Heh, bu, bu ne çiğ köftesi?
Pıtmıçı küftesi.
Pıt mıt.
Pıt çiğ köftesi.
Neyle yapıyorlar?
Şey, bulgurun en ufağı var ya.
Bulgur da.
Bulgurun en ufağı.
En ufağı.
He he.
Ha, onu suyla yoğurdular.
He, unun, unun küçüğü pişiriliyor.
He. Onu küçük pişirdik işte.
Bir soğan kavuruyorsun.
Ha.
He.
Salçasını koyuyorsun, suyunu koyuyorsun. Ondan sonra da işte pıtmıtını salıyorsun.
Pıt pıtlı Çiğ köfte.
He, pıt mıtlı çiğ köfte.
He. Hadi.
Pişerken pıt pıt ediyor.
He, hadi.
He, pıt pıt ediyor.
Aslında adı gelin yakması değil mi?
Adı yok, gelin yakan ayrı.
Yok. Ha, bunu cebine koy ki yersin.
Ay
O ufak yarma.
Ha.
bak bak izleyenler görüyor, cebimi dolduruyor bak.
Gelin yakan.
He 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 he.
Bak cebim doluyor.
He. Ha, güle güle ye.
Ha çak. Ay çok teşekkür ederim canım benim.
Bir şey değil.
Ha işte annemin yufkası da burada.
He.
Ha. Elması, üzümü, kuru üzümü.
He canım.
Banazı'nın kuru üzümü tescillidir.
Ha, barajı kuru üzüm he.
Banazı karası tescilli bir üzüm.
He. He.
Cevizi de çok güzel. Hekimhan'ın adı çıkmış.
Adı çıkmış.
Hangi çıkmış?
Banazı'nın cevizi harika. Çok güzel.
Banazı'nın her şeyi harika da kıymeti yoktur. Kıymeti bile yok.
Aha bu da yaş üzüm.
Banazı'nın kendisi de harika zaten.
Ha, bu da yaş üzüm.
Banazı dağ içinde, gülleri bardak içinde, Banazı Allah esirgesin, nazlı yarım içinde, nazlı yavrularım içinde.
Ay sen onu bir daha söyle. Annem sen onu bir daha söyle.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Söyle işte söyle.
Ay ay
Banazı dağ içinde, gülleri bardak içinde, Banazı Allah esirgesin, yavrularım içinde. Daha ne diyeyim?
bir yarım var içinde onu.
Ya, yarın da var içinde.
Ha, yarım var içinde.
He. Onu, onu çevirdi yavrularım diye değil mi?
Heh. Yavrularım içinde, nazlı torunlarım içinde.
Ha.
Hepsi de içinde işte.
Ha, şu gellerimi torunlarımı çektin mi sen?
Hepsinde Allah esirgesin.
Onlar görünmek istemiyorlar.
Niye?
Ne bileyim.
Tabii korkuyorlar mı?
<laughs>
E, e, babaları kocalar bir şey demez ki.
Bir Malatya izleyecek bize.
E, iz, izlesinler, bir kötü bir şey yok ki geçirsinler.
Demez de diye başım açık diyor. Onun için. Ha.
He, başına bir dolap, dolap yok mu açık koyasın?
Ha. Yok, yoksa diyor kötü bir şey olmadığını o da biliyor.
He, o da biliyor, he.
Evet, evet.
Ne de?
Torunum diyor ki babaanne diye iyi becermiş konuşmuşsun diyor. Yok ya dedim, vallahi babaanne diye iyi becermiş konuşmuş.
He. Evet.
Ay bir de nasıl seri konuşuyor, bir de seri konuşuyor. Hiç duraklamadan o kadar güzel konuşuyorsun ki sen sen bir haber sunucusu olurmuşsun.
Ben, ben. Sanki arkamdan gelen var.
He canım, he he.
Vallahi ok okusaydım olurdum, müdür de olurdum ama okumadım ki.
Öyle laf biliyor ki sorma.
Okutmadı ki babaannem.
Sen şimdi benim müdürümsün. Boş ver sen.
He, daha müdür kız müdür, müdür kalk etmiş.
Canın sağ olsun.
Ha, mahallenin müdürü.
He he, müdür kalk etmiş.
Canın sağ olsun. İlla okuyan müdür olacak.
Diyeyim ki Ayşe diyeyim, o gün geldi, kumadı konuşam diyeyim, diysene konuş. Anam iki laf söyledim, gitti dedi, kumadı konuşam dedi.
<laughs>
Ha konuş.
<laughs>
O fırsat vermedik sen konuşasın.
He.
Söz sende konuş.
<laughs> Daha değil.
Hadi.
Ay çok tatlılar.
O yalan anam.
<laughs> İkisi birbirinden tatlı.
<laughs>
Ebiyle büdü gibi dolanıyor.
Vallahi. Zor ne geldi, bak dükkana gitmem zor ne geldi. Hiç halım kalmamış.
Allah sağlık versin sana.
Amin, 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 amin. Tula sen ne diyorsun ki?
Biz ekmek pişirdik Remziye abla.
İyi etmişsin, güle güle yavrum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
He, güle güle.
He, sağ olasın.
Ben tandır alacağım.
Biz yufka yaptık.
Yok, tandır alacağım. Yukarıda zat bir gel bir adı pişir diyeyim ama. Üzümü aldı yesene, üzümü ye. Banazın üzümünü ye, yaş üzüm.
Ye ye, bana da ye.
Burada da davlumbaz var mıydı?
Var var.
Şimdi gelse anlatır.
Nuray.
Daramazı yıkmışlar. Ha buraya bacağı daramaz buradaydı. Aa.
E sen neredesin kız, sana haber vermiyorsun?
Özgü. Hele ki bu anlatsın. Gel, gel hele buraya.
Geliyor ama telefonla konuş.
E sen demedin biz geldik.
Konuşmayı sonra yapsın. Gel gel.
Ay mercimek yıkamışlar.
Ha, hiç kimse söylemedi bize. Beni çekme ha kızım.
Dur, mercimek yıkamışlar.
Ahır vardı.
Onlar antikaya karıştı.
Kesin.
Ay evimiz çok kötü.
Nuray, sahil deniz burada.
Remzi ablam ahırı büyük de küçülmüş.
O kiler yaptı.
Malatya'nın kara mercimeği.
Mutfağı ya.
Beni çekmeyin, yok ben söylemedim.
He, böyle büyük mutfak yaptım.
Mutfağı da çektik ya. He.
Hadi Taha, Taha. Hadi gidelim. Dur sesini çıkar.
Kesin şurada da tandır vardır. Tandır örtmesi.
Bahçedeydi, bahçede.
Buranın bahçesi de mi var?
Aha bak bahçe.
Aynen bizi çekmeyin.
Kapıyı kendim aç.
Bahçeye gel.
Ayşe ablayı rahatlıkla çekebilirsin.
Ayşe ablamın, Ayşe ablamın hayranı herkes.
Bahçeye gel görem, siyah saçların öğrendi.
Ne, ne Ayşe abla?
Bahçeye gel ki diyorum, siyah saçların öğrendi.
Ha, başka?
Daha bir şey demiyorum. Bu kadar da derler ki ünlü olmuşsun der.
Ay çok tatlısın vallahi, sen ünlü ol.
Yani dedim ha nasıl ünlü olayım ha? İşte böyle ne yapak? Yaşlanmışık artık.
Bura komşunuzun eviydi.
Komşunun evi.
Burada çok günleriniz geçti mi?
To ne günler geçti, bastık yaptık, her iş yaptık. Burada yapmadığımız iş mi kaldı? Bayram küftelerimi yapmadık, tandır ekmeklerimi yapmadık, her şey yaptık. İşte yap.
Bekmezler, bastıklar.
Pekmez bastık, her şey yaptık. Aha kes, iki tane, iki tane.
Gel, gel, gel.
Oy.
Gel, nerede kaldın sen? Gel.
Gelemeyeyim, gelemeyeyim, ihtiyarladım. Gelemeyeyim. Oy. Sen ne diyorsun? Hoş geldin.
Gel şöyle arkadaşının yanına geç.
He. Arkadaşına da geçelim. Geçelim. Aha kapım gel. Oy. Ben geçtim hadi.
Ancak oy, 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 daha başka bir şey yok.
Öldüm öldüm.
Allah'tan gelen hamdolsun demiyor.
Allah'tan gelen kalbimi çarpıyor.
Oy, oy, oy.
Ha, kalbin çarpıyor.
Ha, ne diyeyim?
İçinden ne geliyorsa onu söyle.
Ne gelirse.
Ha.
Sonra ne desin?
Mani söyle, türkü söyle.
Üce, üce de başına kar yağmış da. Üşümedi mi kardeş? Bu işi sürücü üşümedi mi kardeş? Dağlara kara giderim, kar bulamazsam nara giderim. Nal bulamazsam güle giderim. Güle gittim, gül sararmış solmuş, dibine düşmüş. Elime aldım, gazel olmuş. O gülü kabul etmedim. Kardeşimi aradım bulamadım. Sırf kardeşlerim gitti.
Ay kardeşler. Da, dağlara,
Lütfen şu kızımı çekin, ben çekmiyorum.
Gel gel.
da, dağlara duman yok.
Kaç
Dağlara bulut yoktu, buna dumandır. Evimizde hasta yoktu, buna fırgandır. Kim gülüyor, bana gülüyor mu?
Güzel. Ha. Zeynep mi gülüyor?
E şimdi sıra sende, mani sırası sende.
Kardeşler, bacım seni. Bacım, bacım hele seni.
Ben, ben mani bilemeyeyim, yok. Pat,
Bacım hele seni.
Türkü söyle.
patlıcan oymadın mı, tadından doymadın mı? Anne beni kınama, sen cahil olmadın mı?
He, he.
Oo, bak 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 neler çıkıyor bak.
Ha be, çık çıkar, çok çok çıkar bundan.
Aklımıza gelmiş şimdi.
Ha, şimdi aklımıza gelmiyor ki.
Ha.
Ne diyek?
Çekme tamam seni gel.
Birdenbire kamera karşısına gelince böyle oluyor işte, unutuluyor her şey.
He, böyle oluyor he.
Evet.
Ha, dağlara giderim.
Abinin yanına git.
Dağlara giderim, aram aram kardeşi bulamam. Ne diyeyim ben şimdi Ayşe?
Hele ki bağımıza var.
Ayşe söyle söyle Ayşe söyle.
Ne söyleyeyim ben?
Ayşe söyle, gelini söylesene. Gelini söylesene.
Onu söyleme.
Gelini sen gelini söyle. Hı.
Karanlık
Yaramı deşme.
Hı?
evini çekecek evini.
Ev, evi çek.
Ha, çek. Ha.
Yaram derindir de.
Ha.
Anne evin müsait mi?
Şey diye.
Nasıl yaran derindir?
Dağlara gider mi?
otuz sekiz yaşında gelini salmışım.
Ha, dağlara gider kardeş seni bulamadım oy. Ölem ölem kardeş ölem. Be yapmış o be hoca be hoca. Be bizen yokmuş kardeş içine gezen yokmuş. Ölem ölem kardeş ölem kardeş bacısı. Bir tane kara göze yolladım o kardeş bacım öleyim. Çadır kara gözle çadırını açtın bacım öleyim. Beni çığıraydın o bir tarafa, ben açardım bir tarafa, sen açardın oy bacım öleyim. Bir tanesi de boztepe o yolladım oy bacım öleyim. Boztepe yolları bükür gider, içinde bir yiğit gider. O yiğit bunu bükük bazı sarı kardeş bacım öley. Belimi kırdın o bacın öley. Kanatımı kırdın o bacın öley. Kolunu sarmışlar, belini sarmışlar o karşı bayrak. Kolunu sarmışlar o ince çayrak. Bacın öyle seni kardeş, bacın öyle. Ben ortada koydum, bütün ihtiyarım vardı, ben ortada koydum. Oy, ben o kime, ben kime teslim etmiş oy. Sen kime ben emanet ettin oy. Ölem ölem ölem. Ben ne diyeyim yavrum? Ne diyeyim, derdim çok.
Derdimiz çok.
Daha yeter. <laughs> Ben de bir şey söyleyemem ki.
<laughs> Derdimiz
<laughs> Ya ekmek mekmek
Ne bize baba bize anlattın.
He.
Bize anlattın.
pişirdiğimizde gel ki çekesin.
He. Derdimiz çok.
O zaman gel çekesin ekmek pişirdiğimiz zaman.
Derdim çok.
Hı, gelir.
Tülaygil'inkini iyi çekmiştin.
Evet.
Kız elmadan ne pekmez mi yaptınız siz?
He, Tülay abla her şeyi yapıyor.
Elma pekmez.
Allah Allah, biz de yapak nasıl oluyorsa.
He, pekmez yapmış.
Aynı diğer şeyler gibi işte şiresi çıkınca hepsi pekmez oluyor.
El geçti. El, el geçkisi gibi.
He, ne güzel.
Alıştan da yaptım. Çok güzel oldu.
Alıştan da her şeyden işte becerenin bacı da iş getiriyor orada.
Ha, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, ses baksın.
Beceriyi maşallah sübhanallah.
Her şeyi deneyecek.
He, yüz bin kere maşallah.
Ha deniyor Tülay, çok becerikli gerçekten.
He maşallah sübhanallah.
Ha, şu şeye de bak.
Alma baktım ki alma şeyi yapmış.
Hı.
Asmayı çekti.
Ben de almadan reçel yaptım. Elma diyeyim. <laughs> Alma diyeyim.
Yok yok, alma de alma de. Doğrusu alma zaten.
Eskiden. E, he, eskiden almaydı.
Ha?
Şimdi elma oldu.
Doğru. Doğrusu o.
E işte öyleydi.
Sen doğruyu söylüyorsun. Sen ne dersen güzel söylüyorsun.
Rıza.
Vallahi bilmiyorum artık, gözlerimle söyleyeyim, <laughs> söyleyeyim.
Gel şu odanın kapısını da aç, baksın.
Eski zaman kafasıyız bizim kafamız daha.
Bütün lambaları yak.
Yeni yetmelere kavuşmadık.
Ha, şu odanın kapısını aç.
Baş tacısın sen.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah yardımcın olsun.
Sen de sağ ol canım.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar da eve gidersin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir şey değil. Heh. İhtiyarladık. Oy. Oy, Tülay sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Günaydın gelmedin siz, akşama geldin.
Ancak kavuşmuş.
Oy.
Benim kapımın önünde asmalı konağı da çekti.
Tamam, asmalı konağı çekelim. Şuraya saate bir beyefendinin fotoğrafını koymuşlar. Kim o?
Oğlum oğlum.
Oğlun mu?
Oğlum. Oy.
Oh aman.
Dur, asmalı konağı bir hemen görüntüleyip geleyim. Peşine düşeyim.
He, şu benim asmalı konağımı çekeyim.
İçeride kaldım bir hafta.
Baharda hele geçsin ki çiçekleri böyle.
Çok güzel bir
Çok saçlarım.
Bizimkiler işi bitirdiler mi, gezmeye çıktılar? Güle.
Her sabah şey öyle zaman gitmiş. Anamın yanına gitti. Oradan da benim yanına gitti.
Gel.